Köyün adı Günbatımı'ydı. Adını her akşam ufukta kızıla boyanan gökyüzünden almıştı. Anadolu'nun orta yerinde, dağların eteğinde, rüzgarın usulca tarlaları okşadığı bir yerdi burası. Günbatımı köyünde yaşayanlar toprağa bağlıydı. Ellerinde nasır, alınlarında ter, yüreklerinde umutla yaşarlardı. Ama son yıllarda toprak sanki onlara küsmüş gibiydi. Kuraklık, artan masraflar ve şehirdeki market zincirlerinin köy ürünlerini gölgede bırakması köylülerin belini büküyordu. Hikayemizin kahramanı İsmail, Günbatımı'nın en eski ailelerinden birinin oğluydu. Kırklı yaşlarının başında geniş omuzlu, sert bakışlı ama yumuşak kalpli bir adamdı. Babasından kalan tarlalar onun hem gururu hem yüküydü. Çocukken babasıyla bu tarlalarda koşar, buğday başaklarının arasında saklambaç oynardı. O zamanlar her şey daha kolaydı. Toprak cömertti, gökyüzü bereketliydi. Ama şimdi İsmail her sabah tarlasına baktığında içindeki umut biraz daha soluyordu. İsmail'in ailesi köyün en iyi buğdayını yetiştirirdi. Gün batımı altını derlerdi bu buğdaya. Taneleri dolgun, unu bembeyazdı. Ama son yıllarda tarlalar verimsizleşmiş, buğdaylar cılızlaşmıştı. İsmail ne kadar çalışırsa çalışsın borçlarını ödeyemiyor, ailesine rahat bir yaşam sunamıyordu. Karısı Ayşe her zaman onun yanında dururdu. İki çocukları, on iki yaşındaki Zeynep ve sekiz yaşındaki Ali, babalarının yüzündeki endişeyi fark etseler de bunu dillendirecek kadar büyük değillerdi. Bir sabah güneş henüz doğarken İsmail tarlasına doğru yola çıktı. Hava serindi ama gökyüzü berraktı. Tarlanın kenarındaki söğüt ağacının altında durdu ve toprağa baktı. "Ne yaptım sana?" diye mırıldandı. "Neden böyle küstün bana?" Toprak sessizdi ama İsmail sanki bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissetti. Belki de sadece bir umuttu bu ama o umuda tutunmak zorundaydı. Tarla boyunca yürürken gözüne bir şey takıldı. Toprağın arasında güneş ışığında parlayan bir şey vardı. Eğildi, dikkatle baktı. Küçük metalik bir nesneydi bu. İlk başta bir çakmak ya da kaybolmuş bir eşya sandı. Ama yakından bakınca bunun sıradan bir şey olmadığını anladı. Nesne ceviz büyüklüğündeydi ve yüzeyi ince oymalarla kaplıydı. Sanki bir mücevher gibi parlıyordu ama ne altın ne de gümüş gibiydi. İsmail eline aldı. Soğuktu ama avucunda tutarken sanki hafifçe ısındı. "Bu da neyin nesi?" diye kendi kendine sordu. Etrafına bakındı ama tarlada başka bir iz yoktu. Nesneyi cebine koydu ve eve dönmeye karar verdi. Belki Ayşe bir fikir verebilirdi. Eve vardığında Ayşe mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Zeynep ve Ali masada oturmuş birbirlerine şakalar yapıyordu. İsmail cebinden nesneyi çıkardı ve masaya koydu.
"Bunu tarlada buldum," dedi. Ayşe kaşlarını kaldırarak nesneye baktı. "Ne bu? Çocukların oyuncağı mı?" diye sordu. "Bilmiyorum," dedi İsmail. "Ama tarlada böyle bir şeyin ne işi var? Kimse girip çıkmaz oraya." Zeynep merakla nesneyi eline aldı. "Baba, bu bir hazine olabilir," dedi gözleri parlayarak. Ali de atıldı. "Belki uzaylılar bırakmıştır." İsmail gülümsedi ama içindeki merak büyüdükçe büyüdü. Nesne sıradan bir şey değildi. Oymaları sanki bir hikaye anlatıyordu. Ama neyi ve neden onun tarlasındaydı? O akşam İsmail nesneyi köyün bilgesi Hacı Dede'ye göstermeye karar verdi. Hacı Dede gün batımının en yaşlısıydı. Seksenini geçmişti ama gözleri hala gençti. Köyün tarihini, efsanelerini, sırlarını bilirdi. İsmail nesneyi ona gösterdiğinde Hacı Dede uzun süre sessiz kaldı. Sonra derin bir nefes aldı. "Bu sıradan bir şey değil," dedi. "Bunu nerede buldun İsmail?" "Tarlada," dedi İsmail. "Toprağın arasında parlıyordu." Hacı Dede nesneyi eline aldı ve dikkatle inceledi. "Bu bir tohum olabilir," dedi sonunda. "Tohum mu?" İsmail şaşkınlıkla sordu. "Ama metal gibi görünüyor." "Her tohum bildiğimiz gibi değildir," dedi Hacı Dede. "Bazıları toprağın derinliklerinde saklanır. Yüz yıllar, belki bin yıllar bekler. Ve sadece doğru kişi doğru zamanda bulur." İsmail, Hacı Dede'nin sözlerini anlamaya çalıştı. "Peki, ne yapmalıyım?" diye sordu. "Onu toprağa geri ver," dedi Hacı Dede. "Eğer bir tohumsa sana ne olduğunu gösterecektir. Ama sabırlı ol İsmail, sabır her şeyin anahtarıdır." İsmail, Hacı Dede'nin sözlerini düşündü. Nesneyi toprağa geri koymak mantıklı gelmiyordu. Ya biri gelip alırsa, ya bu gerçekten değerli bir şeyse? Ama Hacı Dede'ye güvenirdi. O gece Ayşe ile konuştular. Ayşe, "Eğer Hacı Dede böyle diyorsa bir bildiği vardır," dedi. "Denemekten zarar gelmez." Ertesi sabah İsmail nesneyi tarlaya götürdü. Tarlanın ortasında en verimli olduğunu bildiği bir noktada küçük bir çukur kazdı. Nesneyi dikkatle çukura yerleştirdi ve üstünü toprakla örttü. "Umarım hata yapmıyorumdur," diye mırıldandı. Günler geçti. İsmail her sabah tarlaya gidip o noktayı kontrol ediyordu. Ama hiçbir şey olmuyordu. Toprak hala sessizdi. Umudu yavaş yavaş tükenmeye başlamıştı. Belki Hacı Dede yanılmıştı. Belki bu sadece bir hurda parçasıydı.
Ama bir sabah her şey değişti. İsmail tarlaya vardığında toprağın ortasında küçük, parlak bir filiz gördü. Yeşil değildi, gümüşü bir renkteydi. Sanki metalden yapılmış gibiydi ama canlıydı. Hafifçe sallanıyor, güneş ışığında parlıyordu. İsmail dona kaldı. "Bu da ne?" diye fısıldadı. Filiz her geçen gün büyüdü. Bir hafta içinde küçük bir ağaca dönüştü. Ama bu bildiği hiçbir ağaca benzemiyordu. Gövdesi gümüşü, yaprakları mavimsi bir tondaydı ve dallarında küçük kristal gibi meyveler belirmeye başladı. İsmail bu ağacın ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Köyde kimse böyle bir şey görmemişti. Ama herkes ağacın büyülü bir şey olduğunu düşünüyordu. Ağacın haberi hızla yayıldı. Günbatımının sakinleri İsmail'in tarlasına akın etti. Kimisi merakla, kimisi şüpheyle bakıyordu. Köyün muhtarı Hüseyin, "Bu ağaç belki de bir işaret," dedi. "Ama neyin işareti bilmiyorum." Köyün gençlerinden Emre, ağacın meyvelerini yakından incelemek istedi. "Baba, bu meyveler yenir mi?" diye sordu İsmail'e. "Bilmiyorum oğlum," dedi İsmail. "Ama dokunmadan önce ne olduğunu anlamalıyız." O akşam İsmail yine Hacı Dede'ye gitti. Ağacı anlattı. Hacı Dede gözlerini kapadı ve uzun süre düşündü. "Bu ağaç bir hediye," dedi sonunda. "Ama hediyeler sorumluluk getirir. Onu korumalısın İsmail ve meyvelerini paylaşmayı öğrenmelisin." İsmail, Hacı Dede'nin sözlerini anlamaya çalıştı. Ama ağaç büyümeye devam ettikçe köydeki huzursuzluk da artıyordu. Bazıları ağacın bir lanet olduğunu düşünüyordu. "Böyle bir şey doğal değil," diyordu yaşlı Fatma teyze. "Toprak bize oyun oynuyor." Ama İsmail ağaca inanıyordu. Her sabah onun yanına gidiyor, yapraklarına dokunuyor, meyvelerini inceliyordu. Ve bir gün meyvelerden biri yere düştü. İsmail meyveyi eline aldı. Küçük kristal bir küre gibiydi. İçinde sanki bir ışık yanıp sönüyordu. İsmail meyveyi eve getirdi. Ayşe, Zeynep ve Ali merakla etrafına toplandı. "Baba, bu bir mücevher mi?" diye sordu Zeynep. "Belki," dedi İsmail. Ama içinden bunun bir mücevherden çok daha fazlası olduğunu biliyordu. O gece İsmail meyveyi dikkatle inceledi. Sertti ama hafifçe sıkınca çatladı. İçinden küçük, parlak bir tohum çıktı. Tohum tıpkı tarlada bulduğu nesneye benziyordu ama daha küçüktü.
Ve yanında ince bir kağıt parçası vardı. Kağıt eski bir yazıyla doluydu. İsmail yazıyı okuyamadı ama köyün öğretmeni Selma Hanım'a göstermeye karar verdi. Selma Hanım kağıdı inceledi. "Bu çok eski bir dil," dedi. "Ama bazı kelimeleri anlayabiliyorum. Paylaş, koru ve umut gibi kelimeler var. Sanki bir mesaj." İsmail mesajı düşündü. Hacı dedenin sözleri aklına geldi. Meyvelerini paylaşmayı öğrenmelisin. Ertesi gün İsmail bir karar verdi. Ağacın meyvelerini köylülere dağıtacaktı. Ama önce ne olduklarını anlamalıydı. Bir meyveyi dikkatle açtı ve içindeki tohumu toprağa ekti. Bir hafta içinde yeni bir filiz belirdi. Ve bu filiz ilk ağaca benziyordu ama daha güçlüydü. İsmail tohumları köylülere dağıtmaya başladı. Her aile bir tohum aldı ve kendi bahçesine ekti. Ve mucizevi bir şekilde her tohum büyüdü. Küçük ağaçlar köyün her köşesinde yükselmeye başladı. Ve bu ağaçlar sadece güzel değildi. Meyveleri inanılmaz bir enerji yayıyordu. Köylüler meyveleri yediklerinde kendilerini daha güçlü, daha sağlıklı hissediyordu. Ama asıl mucize ağaçların toprağa etkisiydi. Kuraklık köyü yıllardır vuruyordu. Ama ağaçların kökleri toprağı canlandırdı. Tarlalar yeniden verimli hale geldi. Buğdaylar, sebzeler, meyveler bollaştı. Günbatımı yeniden bereketli bir köy oldu. İsmail'in tarlasındaki ilk ağaç hala en büyüğüydü ve meyveleri diğerlerinden daha güçlüydü. İsmail bu meyveleri dikkatle topluyor, tohumlarını saklıyordu. Ama bir gün köyün dışından bir adam geldi. Kendini Bay Rıza olarak tanıttı. Zengin bir iş adamıydı ve ağaçların haberini duymuştu. "Bu ağaçlar bir servet değerinde," dedi Bay Rıza. "Onları bana sat İsmail, sana hayal edemeyeceğin bir para vereyim." İsmail teklifi düşündü. Para ailesini rahat ettirebilirdi, borçlarını kapatabilirdi. Ama Hacı Dede'nin sözleri aklına geldi. Hediyeler sorumluluk getirir. "Bu ağaçlar sadece bana ait değil," dedi İsmail. "Köyün, toprağın, hepimizin. Satılık değiller." Bay Rıza hayal kırıklığına uğramıştı ama İsmail'in kararlılığını gördü. "Peki," dedi. "Ama bu ağaçların sırrını öğrenmek isteyen çok kişi olacak. Hazırlıklı ol." Bay Rıza'nın uyarısı doğru çıktı. Ağaçların haberi köyün sınırlarını aştı. Gazeteciler, bilim insanları, hatta yabancı yatırımcılar gün batımına gelmeye başladı. İsmail köyü korumak için bir karar aldı. Ağaçların tohumlarını sadece ihtiyacı olanlara verecekti. Ve her tohum bir sözle geliyordu: paylaş ve koru.
Zamanla Günbatımı bir umut merkezi haline geldi. İnsanlar ağaçların meyvelerini tatmak, toprağın bereketini görmek için kilometrelerce yol kat ediyordu. İsmail ailesiyle birlikte köyün lideri oldu. Ama o hala aynı İsmail'di. Her sabah tarlasına gidiyor, ağacına bakıyor, toprağa teşekkür ediyordu. Bir akşam Zeynep babasına sordu. "Baba, bu ağaçlar neden bizim tarlamızda çıktı?" İsmail gülümsedi. "Belki toprak bize bir şans vermek istedi," dedi. "Ya da belki biz toprağa inandığımız için." Hikaye burada bitiyor ama gün batımının bereketi devam ediyor. İsmail, Ayşe, Zeynep ve Ali ağaçların gölgesinde umutla yaşıyor ve her yeni filiz bir başka mucizenin habercisi oluyor. Hikayemizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.